Merhabalar. Gözden kaçtığına, en azından bizim anlattığımız biçimde gözden kaçtığına inandığımız e, farklı birkaç konuyla yine birlikteyiz. Yani bunu bir e, program halinde düşünürsek birkaç konuyu ele alacağız bu videoda. Bunlardan bir tanesi e, Kürdistan için adeta tarihi e, bir e, süreçten geçtiğimiz e, Katalonya'nın e, Batı Kürdistan Rojava'nın e, özerk statüsünü dün e, parlamentoda e, oy çoğunda, çoğunluğuyla kabul edilmesini biraz e, konuşacağız. Bu ne anlama geliyor? E, bu e, Kürdistan'ın geleceğiyle ilgili e, ne gibi e, işaretler veriyor? Bunun üzerinde biraz duracağız. E, biraz da e, işte bu e, Türkiye'de e, yaratılan sonu gündeme değineceğiz. Neden yaratıldığına değineceğiz. Ve en önemlisi e, işte e, dünyada bunlar yaşanırken e, Kürtlerin, Kürdistan'ın geleceği e, konuşulurken, tartışılırken e, birçok merkezde e, Kürdistan'ın geleceği onay alırken Türk devletinin e, yani yeniden e, farklı oyunlarla Kürtleri e, işte kandırmaya, oyalamaya çalıştığı e, adımlara e, dikkat çekeceğiz. Bunlardan bir tanesi, oyunlara dikkat çekeceğiz daha doğrusu. Bunlardan bir tanesi geçen gün Diyarbakır'da açılan e, Sözüm Ona e, sergiydi. Şimdi bunun e, <laughs> yani sıradan bir sergi olmadığı, bizzat devletin e, talebi üzerine gerçekleştirildiği e, çok net bir biçimde gözüküyor. Yani fotoğrafları yan yana getirdiğimizde bu gerçeği görebiliyoruz. Nedir bu gerçek? Şimdi dünyanın hiçbir sergisinde yani bu kadar e, siyasetçilerin e, katılım gösterdiği, ilgi gösterdiği, işte e, Kürdistan'daki faili meçhul cinayetlerin e, adeta mimari sayılan, onunla başlayan, e, sahadaki uygulayıcısı e, günümüzün e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in, e, Meral Akşener'in e, çelenk gönderdiği e, o e, meşhur tırnak içerisinde e, sergiden söz etmek istiyorum. Yani neydi o serginin amacı, neyi, o sergiyle ne veriliyor bize? Şimdi onun bir sergi olmadığı aşikar. E, işte hani ben yani o cümleyi, e, o kavramı kurarken zorlanacağım belki ama işte e, dönemin Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni e, Ertuğrul Özkök'ün de e, katıldığı sergiden söz ediyorum. Biliyorsunuz Ertuğrul Özkök bu e, sergi açılışında Kürtçe eşliğinde halay çekiyordu. Kiminle birlikte? İsmail Saymaz. İsmail Saymaz kimdir? Nedir? İşte dün ortaya çıkan bir kıytırık Türk gazetecisi. Ama öyle bir pompalıyorlar, öyle bir şişiriyorlar, öyle bir gündeme getiriyorlar ki belli ki işte yeni Cengiz Çandarlar e, yaratılıyor Kürtler için. İşte e, Hasan Cemallar üretiliyor işte. Onların yerine bu yeni tayfa atanıyor. Bunlar e, işte Kürtçe eşliğinde e, halay çekiyordu. E, madem halay çekiyorsun en azından hakaret etme. Yani bilmediğin bir oyuna niye katılıyorsun? Falan filan. Şimdi e, Ertuğrul Özkök'ün katılması ilginçtir. E bir de orada Kürtçe eşliğinde halay çekmesi daha da ilginçtir. E, Kürtler böyle biraz, hepsini demesek de yani büyük bir çoğunluğu maalesef balık hafızalı. E, bu e, Kürtçe eşliğinde halay çeken Ertuğrul Özkök, Ahmet Kaya bir tek cümle kurdu bu Kürtçe ile ilgili. Ben son e, albüm çalışmamda Kürtçe bir e, şarkı da yapacağım. Yani kendi ana dilimle bir şarkı da söyleyeceğim dedi. Kıyamet koptu biliyorsunuz. Yani öyle Kürtçe şarkı, halay falan filan bunlar hikaye. Sadece bunu dillendirdi. Dillendirdiği için linç edildi. İşte kaşıklarla işte günümüzün bugün böyle hani ortada Kürtlerle yan yana dolananların büyük bir bölümü onu yuhladı. İzmir Marşı çalındı, bilmem şu yapıldı, bu yapıldı. İşte bu Ertuğrul Özkök'ten söz ediyoruz. Ee, arkasından e, Ahmet Kaya'ya e, işte şerefsiz diyen, bilmem şu diyen, bu diyen, vatan haini diyen hani ağzına alınmayacak e, her türlü olumsuz e, yakıştırmaları yapan bu zat e, bu sergide Kürtçe e, müzik eşliğinde halay çekiyor. Kiminle birlikte? İşte e, H D P'nin işte bazı, aslında bazıları değil, en tepe noktası orada. Sincar orada, diğerleri orada, e, ne bileyim İmamoğlu orada, e, Babaoğlu orada, e, İsmail Saymazlar orada. Yani almışlar eşlerini de falan. Böyle e, nasıl anlatsak bilmiyorum ki. Hani e, Ağa köyünün Ağa köyün düğün e, düğününe katılır ya, işte köylüsünün, marabasının düğününe katılır ya. Almışlar İstanbul'daki e, o e, Türk sosyetesini, e, işte marabalarının düğününe katılmışlar gibi bir izlenim veriyorlar. Oysa e, bunlar e, yani dün e, neyse Kürt'e, Kürdistan'a karşı yaklaşımları, duyguları bugün de aynıdır. Değişen bir şey yok. E, Türkler arasında e, işte şekilden şekile girmek e, marifet değil. Yani bu onların e, karakterik özelliği. E, biliyorsunuz yani Osmanlı'da e, hani güya yani güya e, Cumhur e, işte Türkiye Cumhuriyeti e, Osmanlı'nın e, o yobaz e, o gerici e, kalıntıları üzerine kurulan modern bir cumhuriyet olarak lanse ediliyor. Bize göre bu doğru değil. Sadece e, Cumhuriyet dedikleri bu zımbırtı e, Osmanlı'nın e, şapkalı halidir. Osmanlı'da aydınlara, yazarlara, bilim adamlarına, düşünürlere, e, muhaliflere e, düşmandı. Hiçbir biçimde bunların sesini e, e, yükselmesini istemiyordu. Ses yükseltenleri zindanlarda çürütüyordu, öldürüyordu, katlediyordu, sürgüne gönderiyordu. Aynı e, yöntemle Türkiye e, devleti de aynı işi yapıyor. Bugün Çin'den sonra dünyada e, en fazla e, aydın gazeteci e, tutuklunun bulunduğu ülke e, Türkiye haydut devletidir yani. Şimdi e, burada hani bu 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 sergide bu sergi belli ki hani birilerinin siparişi üzerine yapılmış. Belli ki Türkiye'de Hani Kürdistan'ın geleceğinden endişe eden bir devlet var. Ve bu devlet işte ben otuz kırk milyonluk Kürdü nasıl bir yüzyıl daha kandırabilirim, nasıl oyalatabilirim, nasıl işte hani onu işte diğer parçalardaki gibi işte ne bileyim Güney Kürdistan'daki gibi, Batı Kürdistan'daki gibi statü talebinden vazgeçirebilirim. Hani işte böyle gece dersleriyle, yok ne bileyim işte iki yüz saatlik seçmeli derslerle olabilir. Ne bileyim işte Kürtçenin belki ana dil eğitim eğitimiyle olabilir. Yani statü olmasın da hani en az ne ile bunları yeniden kandırabilirimin çalışmalarına büyük bir olasılıkla hız verildi. İlginçtir. İşte elini kolunu sallayarak Konya'da Kürt bir aileyi, ki şikayetleri var, uzun bir süreç geçiyor, tehditler var. Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bizzat başvuru var. Bütün bunlar bilindiği halde birisi elini kolunu sallayarak gidiyor, bir Kürt aileyi evinde katlediyor ve yakmak istiyor. Hatta yakma teşebbüsünde de bulunuyor. İşte neymiş de Kürtlerin hani bu süreçteki duygularını alabilmek için bugünlerde mesela böylesi davalar çok uzun süreçlere yayılır. Yani unutulur kamuoyuna, ondan sonra işte kapatılır gider. Çünkü belli yani yönlendirme var burada. E, korunma var. E, işte o e, Kürt ailenin e, katiliyle ilgili yedi kez ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle e, işte e, davalara başlandığı söyleniyor. Dedim yani Kürtleri işte bakın e, yani devlet bu. Arada böyle sıkıntılar çıkıyor ama yani bizim sorunumuz Kürtlerle işte yok. Bakın böyle bir e, yurttaş çıktı. İşte böyle bir aileye karşı böyle e, canice bir katliamda bulundu. Biz de hak ettiği cezayı vermek üzereyiz. Bunu tartışıyoruz. Oysa biz şunu çok iyi biliyoruz ki e, işte bir sürü e, faili meçhul cinayetlere karışan, onların emirlerini veren, bunları koordine, koordine eden, e, bunlarla ilgili e, haklarında e, davalar açılan e, birçok e, yetkili, işte içlerinde e, üst düzey askeri paşaların da olduğu birçok yetkili, sözüm ona biz önce öyle inandık, yalan yok. Daha sonra bir baktık bu da tezgah. Ya dedik yani bu kadar olmaz çünkü ne dediler? İşte Genelkurmay Başkanı bizzat tutuklandı, işte terör başı olarak yargılandı vesaire. Biz dedik yani Türkiye gerçekten hani bu bir şeyler mi oluyor yani hani iyileşme kararı mı aldı falan. Bir baktık ki Osmanlı'da oyun bitmiyor. Yani oralarda dikkat ederseniz bu katliamlara özellikle de işte Doğu Perinçek gibi işte MİT'in e, kadrolu elemanlarına o süreçte her biri için üçer beşer e, müebbet e, hapis cezası isteniyordu. Ne oldu? Altı ay sonra bir baktık ki e, bunlar bunların büyük bir bölümü hani e, Doğu Perinçek hani gün medyatik olduğu için ondan örnek veriyorum. Bunlar e, Cumhurbaşkanlığı danışmanlığına hani yarı resmi seçildi. Türkiye'yi yönetmeye başladılar. Türkiye'nin e, geleceğiyle ilgili e, hani danışmanlık görevi aldılar. Her gün bir kanaldalar. İşte Türkiye'nin şöyle yapması gerekiyor, Kürtleri şöyle katletmesi gerekiyor dediğini görüyoruz. Ama bunlar için de o süreçte işte üç, beş, yedi e, müebbet e, hapis cezası isteniyordu. Ne oldu? Türk Devlet Danışmanlığına terfi edildiler. Yani dolayısıyla hani Türk Devleti'nin böyle göstermelik e, yargılamalarına pek e, itibar etmemek gerekiyor. Şimdi ben bunu niye söyledim? Belli ki e, dünyada Kürdistan'la ilgili, e, Kürdistan'ın geleceğiyle ilgili yoğun bir tartışma var. Yoğun bir e, çalışma var. E, Türk Devleti bütün bunların farkında. E, işte Amerika, İsrail, e, Fransa, Batı'nın bir bölümü e, e, bu anlamda Kürtlere ön ayak da oluyor. E, bunu görüyor. Bunu sahada, bunun sahada e, yani işaretlerini de gören e, Türk Devleti e, ya en azından ben e, işte o kadar attım tuttum, e, güneye e, engel olamadım. Şu anda benim en iyi müttefiğim, e, en fazla e, bisküvit sattığım yer, e, çimento sattığım yer, e, İşte Rojava'ya karşı işte terör dedim, şu dedim, bu dedim. Benim dışımda dünyada e, o hareketi, o e, Kürt özgürlük hareketini e, terörle suçlayan kimse çıkmadı. E, dünyanın her yerinden e, bu harekete bir sempati, bir ilgi var, bir alaka var, bir sahiplenme var. Amerika bizzat e, bölgedeki en iyi müttefiğim diyor. E, bu anlamda e, yüzlerce e, tır ağır silah yardımında bulunuyor. Bu e, işte e, kongre kararıyla e, Amerikan e, bütçesinden e, kendilerine bütçe ayrılıyor. Yani dolayısıyla e, Kürtler, Kürdistan, Kürdistan'ın statüsü dünyayı yönlendiren, e, yöneten güçler tarafından yoğun bir biçimde sahipleniyor, tartışılıyor, konuşuluyor. Bu Katalonya'daki e, Rojava e, özerk yönetimini e, tanıma da bu çalışmalardan, bu tanımalardan, bu sempatilerin e, e, bir e, sonucudur, bir verimidir. E, bakmayın işte e, ne bileyim Kuzey Kürdistan e, medyası daha çok bu konuyla ilgili ilk haberleri yapmaya başladı. Ben haberin kaynağını e, orijinal kaynaklardan araştırmaya e, e, baktığımda, e, kalktığımda daha doğrusu e, gördüm ki e, işte orada kullanılan terimler, kavramlar çok daha farklı. Onlar e, bu e, tanımı şöyle yapıyor. E, Kürdistan'ın yeniden inşası için Katalonya parlamentosu ve halkı e, e, elinden geleni yapacak. E, bu e, parlamentodaki resmi tanıma bu inşanın e, ilk adımıdır. Halklar arasında da e, iletişimler olacak. E, işte e, bölgeler arasında da e, iletişimler, yardımlaşmalar, dayanışmalar olacak diyor. Ama işte dediğim gibi Kuzey Kürt basını bunu takip ettiği için e, Kuzey Suriye Özerk Yönetimi falan gibi saçma sapan e, isimler takıyor bu e, e, özerk bölgeye. Yani Batı Kürdistan Rojava Özerk Yönetimi yerine Kuzey Suriye bilmem Kuzzal Kurt, işte Türklerin işte yaşasın e, halkların kardeşliği, e, Orta Doğu Konfederasyonu bilmem ne boku gibi bunun da içini boşaltmaya çalışıyorlar. Ama işin özü dediğim gibi yani bu e, orijinal metinde Kürdistan'ın yeniden inşası için diyor.
Bu tanıma bu inşanın e, ilk adımıdır deniliyor. Merak eden Katalonya e, basınını da bu e, resmi e, hani açıklamayı e, inceleyebilir. Ama dediğim gibi yani işte Kuzey Kürdistan e, basını e, daha çok bunu e, dikkate aldığı için, yani ilk haberler buralardan e, verildiği için bunlar e, Kuzey Suriye Özerk Yönetimi falan filan diyor. Biliyorsunuz yani işte Güney içinde, e, yani Güney yöneticileri içinde Kürdistan Hewler'den ibaret. Onlar da ilgilenmiyor zaten yani bu tür şeylerle çok fazla. E, dolayısıyla böyle kalıyor. Ama e, şunu bilelim. Dünyada e, Kürdistan'ın geleceği konuşuluyor, tartışılıyor. Bugün birçok merkezde bu e, ana gündem maddele, maddesi. Yani bu tabii ki bu Amerika'nın e, gayretleriyle oluyor, İsrail'in gayretleriyle oluyor. E, bunu belirtmek istedim. E, yani gerçekten bir Kürt olarak, bir e, Kürt gazetecisi olarak, marjinal bir e, Kürt yazarı olarak e, Diyarbakır'da açılan o sergide e, yaşanan o manzarayı izlediğimde utanç duydum. Yani bunu ifade etmek istiyorum. E, işte gazeteci kılığı altında ne kadar mitçi itçi varsa gitmişler. Hani e, marabasının düğününe katılır gibi e, işte efendilik e, rolünde işte Kürtler de böyle e, gariben, Kürtler dediğim işte bu e, kardeşlik e, dilenciliği yapan e, Kürtler e, efendilerine böyle hayranlıkla bakıyor. Böyle hemen e, belli yani böyle bir eziklik var onlarda, bir böyle bir buyurun efendim siz önden e, der gibi işte e, böyle e, Kürtlere yeniden e, belli bir e, devlet planı yedirilmeye çalışılıyor. Ya arkadaş, <laughs> yani ben e, kırk yıldır Türkiye gündemini e, hem sanat hem siyaset e, gündemini çok yakından takip eden biriyim. Ben e, hayatım boyunca <laughs> yani siyasilerin bu anlamda ilgi gösterdiği bir e, sergi görmedim. Özellikle de Kürdistan'da, Diyarbakır'da. Yani belli ki sipariş üzerine yapılmış. Ta Meral Akşener'e kadar çelenk gönderiyor. İşte Ertuğrul Kürkçü yani gidiyor. Ne bileyim İsmail Saymaz dediğim gibi yeni e, Cengiz Çaldanlar yetiştiriliyor Kürtler için. İşte Hasan Cemallar yetiştiriliyor. Bu onlardan bir tanesi. Böyle bir süreç yaşıyoruz. Yani nedir? Özetle Türk devleti, yani Osmanlı'nın o fesi üzerine ya da o sarığı üzerine şapka giyen Türk devleti bir yüzyıl daha Kürtleri nasıl kandırabilirim oyunlarıyla Diyarbakır'a bir çıkartma yapmıştır. Bu çıkartmada e, e, hani e, aslında kardeşlik dilenciliği yapmayan Kürtlerin büyük bir bölümü onlardan rahatsız oldu. Yani o görüntülerden. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani e, Yahudiler tutmuş Nazilerle halay çekiyor. Ya böyle bir şey, böyle bir şey mümkün değil yani. Dünyada on beş milyon olduğu söylenen bir Yahudi e, toplumu var. Bu on beş milyondan bir tanesini Nazilerle halay çekerken göremezsiniz. Yani böyle onursuz bir tane Yahudi çıkmaz. Ama maalesef e, kendi Nazisiyle halay çeken tonca Kürt görüyoruz ve e, ondan utanç duymuyor. Aksine sanki onure edilmiş. E, oysa e, devlet belli bir plan, bir proje kapsamında bu e, çalışmayı yürütüyor. Dediğim gibi yani bunun e, uluslararası ayağı var. E, bütün dünyada Kürt ve Kürdistan'ın geleceği tartışılırken Kürdistan'ın statüsü e, resmi anlamda birçok yerde artık üst üste gelecek. Yani sadece e, Katalonya ile sınırlı değil. Çünkü e, Batı Kürdistan e, yönetiminin e, özellikle bu diplomasi e, ayağı aylardır e, Amerika'da ve Avrupa'da e, lobi çalışmaları yürütüyor. E, diplomasi çalışmaları yürütüyor. Geçen gün İsveç e, yetkilileriyle ve siyasi partileriyle toplantılar gerçekleştiriyordu, yoğun toplantılar. Yani özetle bu e, Batı Kürdistan özerk yönetiminin e, resmi tanımı daha birçok yerden gelecek. Yani biliyorsunuz e, Türkiye dışında e, bu harekete, bu onurlu harekete, bu kahramanca savaşan e, teröre karşı savaşan bu harekete E, terör e, ya, e, yaftasını e, vuran, onu öyle kabul eden bir tek e, güç, bir tek devlet, bir tek yapı bulamazsınız. Bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Onu da takan yok zaten. Ee, işte bütün bunlar bilindiği için içerideki otuz milyon Kürdü yeniden nasıl kandırabilirim? Böyle hani basit eski Osmanlı oyunlarıyla. Ee, bu e, sergi bu oyunun bir parçasıdır. Ya arkadaş, orada faili meçhul cinayetlerde yaşamını yitiren insanların işte e, sembolik e, tabutları yapılmış, isimleri sokak e, tabelalarına verilmiş, bunları sergiliyorsun. Ama bunların bir numaralı sorumlusu, hatta faili, bunların e, öldürülmesi için emir veren Mener Ak, e, Meral Akşener'in çelengini sergiye alıyorsun. Ya bu ne lahana, bu ne turşu, bu ne domates, bu ne hıyar. Ayıptır yani, Kürtlerin zekasıyla oynamayın yani. Yani üç beş hani bilmiyorum yani Türkiye devleti oradaki birkaç kişiye hangi muhtarlığı teklif etmiş, hangi arpalıkların e, kapı anahtarını kime ne, ne vermiş, ama her ne verirse versin yani. Çok ayıp bir şeydir yani. Kürt acıları üzerinden böyle tepişmek çok ayıp bir şeydir. Yeni bir programda yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi Türk devletinin ve onun e, görevli e, gazetecilerinin e, manipülasyonlarından koruyun. E, gelecek e, yüz yirmi birinci yüzyıl Kürdistan'ın yüzyılı olacak bölgede. Bütün her şeye rağmen yine de bölgede kazanan Kürtlerdir. yirmi birinci yüzyılı bunu bağımsızlıkla taçlandıracak yine Kürtler olacak. Türk devleti ve dörtlü işgal e, zincir halkası ne yaparsa yapsın çökmekten kurtulamayacaklar. Bunun bariz örneğini gördük, açık örneğini gördük. Irak'ta, Suriye'de işte Mollalar can çekişiyor. Dolayısıyla hani Türkiye'nin bu son çırpınışları çok fazla bir yere götürmez onu. üç beş tane Kürdü yeniden kandırabilir ama e, dünyada gelişmiş olan e, Kürt aklını kandıramaz yani. Görüşmek dileğiyle.